Herkese merhaba, ben Fulya. Sizlere Dream and Cook mutfağından sesleniyorum. Yaklaşık 2 senedir Instagram'da Dream and Cook adıyla bir hesabım var. Oradan yemek tariflerimi paylaşıyorum, yemeklerimi paylaşıyorum. Bugünden itibaren de YouTube aracılığıyla sizlerle bunları paylaşmaya karar verdim. Bugün çok spesifik tariflerden biri olan makarna yapacağız. Ev yapımı makarna, semolina ile makarna yapımını göstereceğim, anlatacağım. Hem makineyle açmayı göstereceğim, hem merdaneyle, makinesi olmayanlar için merdaneyle açıp fettuccine yapmayı göstereceğim. Bunun için semolina ihtiyacım var. Şöyle semolinayı büyük marketlerde bulabilirsiniz. 400 gram semolinam var bunun için. 400 grama 4 tane yumurta kullanıyorum. 20 gram kadar deniz tuzum var. Biraz yumuşatmak için zeytinyağına ihtiyacım olacak. Açarken de kolaylık olsun diye una ihtiyacım olacak. Şimdi dilerseniz başlayalım. Ben şuradan hemen bir çatal alayım. Semolinanın ortasını biraz açıyorum. Yumurtaları tam ortasına kıracağım. Bunları ortadan kaldırdım. Yumurtayla çırparak, ortasından sadece çırparak başlıyorum. Bu aşamada tuzumu ekliyorum. Biraz zeytinyağı ekliyorum. Biraz çatalla karıştırmaya devam ettikten sonra tezgaha alıp açmaya devam edeceğim. Bunun bu şekilde olmasından korkmayın. Şimdi ne kadar kolay toparlandığını göreceksiniz. Bunu söylediğim gibi tezgah yapışmaması için, daha kolay açmamız için işimizi kolaylaştırıyor. İyice her yeri toparlıyorum.
Bu hamur kazıyıcıları pastacılarda, büyük marketlerde bulabiliyorsunuz. İşimizi çok kolaylaştırıyor. Hem ekmek yaparken, ekmek hamuru yoğururken, pizza hamuru yoğururken, makarna hamuru yoğururken çok kolaylık sağlıyor. Sizlere ekşi mayalı ekmek yapımını, pizza hamuru yapımını, pizza yapımını, onların hepsini göstereceğim. Şöyle bir hamuru toparlıyorum. Şöyle arkadaşlar, hamuru toplayarak şöyle göstereyim. Şu sol elinizle, hangi elinizi kullanıyorsanız tabii. Ben sağlık olduğum için sol elimle bastırıyorum. Yumruk yapıp şu şekilde bastırdıktan sonra şuradan ucundan alıyorum ve uzatıyorum hamuru. Ve sonra tekrar parmaklarımla topluyorum içeri doğru. Çok kolay, yoğurması çok kolay. Açması çok kolay. Yapımı çok kolay. Sadece semolina ve yumurtadan oluşan aslında baktığınızda ana malzeme olarak sağlıklı, hem çocuklar için hem kendiniz için sağlıklı, ev yapımı ve çok güzel lezzeti olan bir makarna elde etmiş oluyorsunuz. Avucumun içiyle hamura bastırıp ezmeye, iyice açmaya devam ediyorum. Pürüzsüz bir yüzey olacak. Onu sağlayana kadar gösterdiğim şekilde açmaya devam edebilirsiniz. Bu hamuru daha sonra streç filmle saracağız. Bir 15-20 dakika kadar bekleteceğiz. Biraz kendini tutması, toparlaması için. Yumurtanın içine giren yumurtanın miktarından korkanlar olabilir. Yumurta kokusu, tadı olacak mı diye. İnanın bana hiçbir şey olmuyor. Sade bile yediğinizde, soslu yemeği bırakın, sade bile yediğinizde çok lezzetli bir makarna yemiş oluyorsunuz.
Şöyle hamuru toparlıyorum. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir yüzey olacak bu şekilde. Ben hamuru daha kolay açabilmek için biraz küçülteceğim. Onun için de şöyle birazcık ince uzun hamuru yayıyorum. Makinede açarken de, elinizde açarken de küçük parçalarla çalışmak çok daha kolay oluyor. Şöyle 6 parçaya böldüm. Şimdi hepsini tek tek streç filme saracağım ve 15-20 dakika oda sıcaklığında bekleteceğim. Evet arkadaşlar, hamurlarım yeterince dinlendi. Şimdi size elde açmayı göstereceğim. Daha büyük bir parça alayım. Biraz un serpiştiriyorum tezgaha. Böyle tek tek streç filmle sarmıştık hepsini. Yine üstüne birazcık un serpiştiriyorum. Biraz incelteceğiz tabii. Uzun devam ediyorum çünkü fettuccine açmaya göstereceğim için. Çeşitli şekillerde istediğiniz şekilde siz de kesebilirsiniz. Bu hamurun çok fazla unlanmasına takılmayın. Çünkü zaten yapışmaması için bol bol unlayacağız. Biraz şöyle merdanenin ortasına doğru bastırın. Yoksa kenarları ince, ortası kalın devam ediyor.
Bir tık daha incelttiğimde yeterli olacak. Bakın şöyle bir hamur. Birazcık daha inceltirsem hamurun esnekliğini de görüyorsunuz. Bunu biraz da zeytinyağı sağlıyor. Bakın şöyle incecik bir makarna hamuru. Şu kısım biraz daha kalın kalmış. Orayı da inceltelim. Hem fettuccine yapmak için zaten bize spagettiden biraz daha kalın, uzun, ince şeritler lazım. O yüzden de uzun açtım. Şöyle bakın. Makinede açılmış gibi bir hamur elde ettik. Şimdi şu şekilde yapıyorum. Bu üst katına un serpiştiriyorum. Tabii ben şöyle bir çalışma matı alayım altına. Daha rahat kesmek için. Masamı çizmek istemem. Şöyle yapışmaması için un serptim. Şöyle arkadaşlar, ortaya kadar hem bu uçtan hem de bu uçtan katlayacağız hamurumuzu. Bakın şöyle gösteriyorum. Bu taraf ortaya geldi. Biraz da buradan. Şöyle katladım. Bıçağımla şöyle altı düz bir bıçak tercih ederseniz işiniz daha kolaylaşacak. Şu şekilde kalın şeritler halinde kesiyorum.
Bakın böyle kalın şeritler halinde kestim. Şimdi bıçağınızın ucundan şöyle altına doğru sokun. Bıçağın sırtına şöyle gelecek şekilde açın katlarınızı. Biraz daha un serperek şöyle elinizle şu şekilde kıvırarak şöyle göstereyim. Şöyle un serpiştirdiğimiz tepsiye yerleştirelim. İşte elde açmak da kesmek de bu kadar kolay. Şöyle göstereyim. Şimdi makinede açmayı gösteriyorum arkadaşlar. Makinenizi sabitleyin. Öncelikle burada düğme ayarları var. Kalınlık ayarları, incelik ayarları var. Önce 7'yi alıyorum. Bir parça makarnayı aldım elime. Biraz elimi de unluyorum. Elime yapışmaması için. Şöyle elinizle birazcık açın. Bunu merdaneyle de yapabilirsiniz. 7. ayardayken şu düz açma tarafına makarnamı alıyorum. Döndürüyorum. İşte biraz incelmiş bir makarnam çıkıyor. Biraz daha un serpiştiriyorum yapışmaması için makineye de. Şimdi 5. ayar alıyorum. Böyle 2-2 gitmek biraz daha işimizi kolaylaştırıyor. Tek elinizle bunu böyle yapabilirsiniz.
Bakın yine yapışmadan açtık. Biraz daha un serpelim. Şimdi 3'e alıyorum. 3 son ayarı. Daha fazla inceltmeme gerek yok. 2'ye aldığım zaman makarnayı pişirdiğim zaman biraz dağılma yapabiliyor. Şimdi 3. ayardayım. Ve işte makarnamın inceliği. Bir yeri delinmiş ama önemli değil. Şöyle inceliğini göstereyim. Şimdi fettuccine yapmak için şu ortada bir ayarı var. Daha kalın kesme tarafı. Oradan makarnamı kesiyorum. Şöyle size de daha rahat görün diye çevirdim. Bir noktadan sonra makarnayı bırakabilirsiniz. O kendisi gelir. Sadece kenarlarına sıkışmamasına gayret gösterin. Ve işte bu. Şimdi bunu da yine bolca unluyorum yapışmasın diye. Ve yine kıvırıp un serptiğim tepsime alacağım. Bunları eğer hava nemli değilse, odanız nemli değilse oda sıcaklığında kurutabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben işimi garantiye alıyorum. Fırında fanlı ayarda 140 derecede bir 15-20 dakika iyice kuruyana kadar fırında bekletiyorum. Hem saklamak açısından da iyi oluyor. O gün pişirecekseniz çok önemli değil ama eğer saklayayım daha sonra yapayım diye düşünüyorsanız şöyle yapışanları birbirinden ayırıyorum. Dediğim gibi kurutmanız çok daha faydalı olacaktır. Şöyle elimde de şöyle görebilirsiniz. Bir de uzaktan çekmek istedim. Daha rahat görmeniz açısından. Yakından da makarnanın durumunu daha net görmüş oldunuz. Şöyle dediğim gibi elimizle bastırarak iki tarafından biraz inceltiyoruz sadece.
7'ye alıyorum makinenin ayarını. Biraz daha ucunu inceltmem gerek. Makineyle işimiz tabii ki çok daha kolay. Özellikle büyük ölçülerde, büyük miktarlarda yapacaksanız. Şimdi böyle unluyorum. Yine yapışmaması için. Ayarımı 5'e indirdim. Tekrar inceltiyorum. Eğer yeni yapacaksanız bunu, yani ilk defa makineyle çalışacaksanız biraz yavaş yavaş yapın. Eliniz çok çabuk alışacak zaten. Şimdi 3'e alıyorum. Ve geliyor. Evet. Şu incelikte bizim için yeterlidir. Şimdi ucumu bu tarafa takıyorum. Evet. Şöyle döndüreyim. İşte bu. Unluyorum bolca birbirine yapışmasın diye. Hala çünkü yumuşak bir hamurum var. Bu hamur arkadaşlar çok sulandırmamak şartıyla ıspanak ekleyebilirsiniz. Hem yeşil olur. İnanın bana hiç ıspanak tadı da gelmiyor. Mor havuç ekleyebilirsiniz. Pancar ekleyebilirsiniz. Ama orada hamurun yoğunluğunun kıvamına çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şöyle avucumun içinde işte bu. Şöyle daha yakından göstereyim. Ve bunu şöyle un serptiğim tepsime alıyorum.
Ben hepsini açmaya devam edeceğim. Bitince tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, makarnalar hazır. Şimdi 140 derecede fanlı ayarda fırına gidecek. Bir 15-20 dakika kuruyacaklar. Fırında da onları kuruturken biraz şöyle alttan üstlerine hani getirmeyi unutmayalım. Her tarafı kurusun diye. Bunları daha sonra istediğiniz gibi soslayarak, ben en çok fettuccine alfredo'yu çok seviyorum. Porcini mantarlı. Domates soslu, fesleğenli her şeyi yapabilirsiniz. Kuruttuktan sonra uzun sürede kapaklı cam kavanozlarda özellikle ben saklıyorum. Uzun sürede muhafaza edebilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın ki ben de paylaşımlarıma, videolarıma devam edebileyim. Hepinize sevgiler.